Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Ne gibi yeni bir bölüm bu? Arkadaşlar, Mount & Blade Warband serisi bitmiş bulunmaktadır. Nedeni ise aslında saçma bir neden. Bilgisayara format attım. Mal gibi. Ve format atarken save'ini almayı unuttum. Hani save'ini almayı unuttum. Haliyle gitti videolar. Şimdi yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft Skyblock. Çoğu insanın bildiği bir seridir. Kesinlikle siz biliyorsunuzdur bunu. Uzatmayacağım arkadaşlar. Skyblock efsane bir map'tir zaten. Çoğu insan bilir ve çoğu kanalda vardır. Madem çoğu kanalda var, sen niye çekiyorsun geri zekalı diyenler olabilir aranızda. Arkadaşlar çoğu kanalda var. Evet, bu bir gerçek, fakat çoğu kanal bu işi yapamıyor. Hani ben bu konuda profesyonelim demedim tabii ki. Ama bunu yapabileceğime inandığım için şu an buradayım ve bu videoyu çekiyoruz. Her neyse, sıkılmayın en baştan. Ege abiden de tanırsınız izliyorsanız bu HPB Photo Realism Texture Pack. İsterseniz Texture Pack'siz de çekebilirim ya da önerileriniz olursa yorumlarda belirtirsiniz. Bir Facebook sayfamıza da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. Şimdi oyunda belli challenge'lar var arkadaşlar. Bu challenge'lar, ooo, kronometreyi başlatmadık. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Belli challenge'lar var ve bu challenge'lar işte cobblestone generator yap, ev yap, yatak yap gibi challenge'lar. Şimdi cobblestone generator yapacağız biz. Öncelikle arkadaşlar 4 blok genişliğinde bir çukur kazıyoruz. Bu arada bu map'te genellikle shift'e başı, bir dakika. Shift'e basılı olarak dolaşırsınız çünkü aşağı düşebilirsiniz. Her neyse, istediğiniz herhangi bir taraftan, ya şuradan ya da şuradan bir boşluk alacaksınız. Ben bu tarafı tercih ederim genellikle. Yani fark etmez aslında.
Buraya bir blokluk yere buzu, önce buzu kıralım. Bu su olacak. Şu iki blokluk yere de lavaya koyacağız. Evet. Yani şu bucket'ı da oraya koyalım. Şimdi adayı genişletmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi adayı aşağı indireceğiz. 2 blok. Sonra işte cobblestone kasacağız. Öyle biraz sıkıcı bir map'tir. İlk bölümlerde sıkılabilirsiniz. Çünkü ben bile sıkılırım. Yani sıkıldığım oldu oynarken. Tamam. Şimdi de sapling düşüreceğiz. Çünkü evet derken bir tane düştü, çok iyi. Düşürmeye çalışacağız. Çünkü zaten çok gerekli. Yani tek kaynağımız ağaç, odun kaynağımız. Başka da yok. 2 oldu. Çok iyi. 3 olsun. 3 çok mu ya? Abi 3 olsun, bizim olsun ya, düşsün. 3. Bu arada Donald Duck skinini kullanıyorum arkadaşlar. O evet, işte adayı genişletmemizdeki en büyük sebeplerden biri buydu. Gördüğünüz gibi sapling tarih olmadı. 4 sağ olsun. Of ya, illa şunu yaptıracaksınız bana. Her neyse. Şimdi şunu da ne tarafa koyalım? Koy abi bu tarafa. Şimdi evet, gördüğünüz gibi Enchant açıldı. Hop. Şimdi başlarken aradaki tek odun kaynağınız bir ağaç. Bu ağaçlardan da sapling düşüreceksiniz ve öyle çoğaltacaksınız. Bazı ağaçlardan sapling çıkmadığı da oluyor. Artık şansa kalmış bir şey. Of. Bu ucuzdu. Yani zor atlattık. Hop. Yes. Şimdi bir sapling daha düşerse yok. 3 tane oldu. Hiç kötü değil. Çok güzel hatta. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi adayı bir blok daha aşağı indireceğiz.
Hadi. Tamamdır. Evet, şimdi genişletmeye çalışacağız arkadaşlar biraz. Bir tane kaldı. Nereye koysun odaya? Kullanmamız şart değil. Şunu da buraya koyalım. Şimdi öncelikle bir chest yapmamız lazım arkadaşlar. Zaten Minecraft'ı bilen çoğu insanın bileceği işler şeylerdir buna. İşte şu şekilde kereste yapıyoruz. Şu şekilde de stick yapıyoruz. Bir tane daha yapacağım. Şimdi şöyle bir şekilde yaparak wooden pickaxe, yani tahta kazma adı. Şurayı kırabiliriz. Şimdi şöyle kıra kıra, evet bitti. Şöyle kırarak cobblestone kasacağız. Devam. Şimdi bu biraz uzun sürecek arkadaşlar. En iyisi ben videoyu burada keseyim. Cobblestone kasıp döneceğim. O zaman videoyu kesiyorum burada. İşte bir stack cobblestone kasıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Güneş yeni yeni doğuyor. Bu da büyümüş. Hemen sapling çıkartacağız. Sonuç olarak custom bir stack. Hatta 67 tane cobblestone. Hiç fena değil. Hatta iyi. Şimdi sapling çıkartmaya çalışacağız. İnşallah çıkacak. Abi hiç mi çıkmaz ya? Oo, altınızı kazmayacaksınız. Hele ki Skyblock gibi map'te yani yapılabilecek en saçma şey. Bu şaka mı yapıyorsun? Hiç mi çıkmadı? Her neyse, şimdi kendime bir takım alet edevatlar yapacağım ben. Stone Axe, yani taş balta. Stone Sword, kılıç. Enchant açıldı. Ve yapamadık. Oh, saçmalık.
Stick bitmiş yani çubuk. Şu şekillere kürek. Evet, sonuç olarak yaptık yapacaklarımızı. Şimdi ağacımızı keselim. Evet, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kısa bir süreliğine gitmem gerekti. Şimdi uf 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 uf. Sen niye bu kadar kasıyorsun ya? Öküz. Sakin ol biraz. Her neyse, kastık cobblestone'umuzu. Şimdi bir furnace, fırın yapmamız gerekiyor. O da burada dursun. Şu bir tanesini ısıtsın mesela. Şimdi arkadaşlar, bu arada sapling düşmemişti diğerinden, lanet olsun. Dördü de koyalım. O sapling'i de buraya diktik. Şimdi şu gördüğünüz adaya şöyle zoom da yapayım. Gideceğiz. Oh. Ha, buradaymış. İnşallah cobblestone yeter. S tabii ki. Şöyle şöyle gideceğiz. Cobblestone yeter mi ya? Yetmez gibi. Şimdi şu Skyblock Survival. Aa, Skyblock Survival mı? Oh pardon. Şu Skyblock map'te bir saçmalık var arkadaşlar. Enderman'lerle başınız genellikle çok belada. Bu arada ben ha, tamam. Enderman'ler bildiğiniz gibi ışıkta da spawn olabiliyor. Bazen sizin dördünüzü falan çaldıkları oluyor. Bu şekilde kömür yaptık kendimize. Odun kömürü. Ve bu çok sıkıcı bir durum. Ha. Şimdi cobblestone biraz daha kasacağız. Oo. Yes. İyi zamanlama. Bir 20 tane kazacağım, fazla değil. Reis siz aşağı düşmüş şerefsiz.
Gördüğünüz gibi taş kazmayla kırdığımızda daha çabuk taş oluşuyor. Nedenini bilmiyorum. Bilen varsa yorumlarda belirtsin. Abi hadi akşam olacak ya. 20 tane alt tarafı. Şu cobblestone'u en yakın zamanda değiştireceğiz. En yakın zamanda. Bunun advanced'ı mı neydi? Öyle bir şey daha vardı. Bir üst seviyesi. Şöyle torch koyalım da akşam akşam yaratık çıkmasın. Spam olmasın ya da. Bir de şu Minecraft'ın müzikleri yani hoşuma gitmiyor genellikle ama işe yaradığı söylenilebilir. Çünkü bazen konuşamıyorsunuz. Video çekenler bilir. Obsidian, melon ve pumpkin seed verdi. Şimdi bunu benim düşürmeden almam lazım. Neyse bir tane de olur ya. Sorun değil. Şunu da alalım. Bir de müziğin sesi çok gibi geldi. Heh, şöyle iyidir. Şimdi arkadaşlar sakın ama sakın ikinci katı kazmayın. Çünkü gördüğünüz üzere şöyle mal gibi kalırsınız. Aşağı doğru bir uçuş yaşarsınız. Yani böyle ikinci katı kazmayın arkadaşlar, aşağıya düşüyorsunuz. Yani ve düştüğünüzde sürekli düşüyorsunuz. Sürekliden kastım sürekli aşağı doğru iniyorsunuz yani. Yani ilk düştüğünüzde şu noktada başlamıyorsunuz. Şurada, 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 yani saçma saçma yerlerde doğuyorsunuz ve altınızda boşluk olduğu için de herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Şimdi neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Güzel. Sen biraz daha kömür yap. Evet, şimdi bizim şunları ekmemiz lazım. Ama öncelikle şunu melon seed yapalım ve bir çapa yapalım kendimize. Öyle değil. Böyle. Time to farm. Tarım zamanı demiş. Şimdi nereye eksem diye düşünüyorum. Suya uzak olmaması lazım. Şuraya eksem mi diye düşündüm de bir an. Peki.
Şöyle ekelim bakalım. He, hayır hayır. Yok, bozul bozul, vazgeçtim. Bize 2 tane 4 lazım sanki var. Evet, tam 2 tane var. Çok iyi. Evet, şöyle bir şey yapacağız. Şimdi karpuz buraya. Pumpkin de buraya. Abi daha pişmedi mi ya? Ha, pişmiş. Tamam. Şimdi biraz daha oduna ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Hemen bir torch. Şimdi şu su başına koyduğumuzda bunun donmaması lazım artık. Ve canımız azalmış. Neden acaba? Siz düzelin abi. Ve 1-2 mod yüklü. Mesela zoom falan öyle bir şey. Mod yükledim. Lazım oluyor arada. Mikrofondan ses girmiş olabilir şu anda. Oynadım çünkü şu anda içinde cızırtı olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar siz yokken biraz daha cobblestone kasacağım ben. Video kaç dakika olmuş? Bir bakalım. Ya üf, videoda değilken kronometreyi durdurdum ve başlatmayı unuttum şu anda. Unutmuşum yani. Abi cobblestone var, biz niye kastık bu kadar mal gibi ya. Şimdi şu kardeşlerimizi ben şöyle bir güven altına almayı istiyorum. O yetmedi mi? Her neyse arkadaşlar, şu an videoyu durduracağım. Hem süresine bakacağım. Hem de o şu anda gelebilir. Zırtı, kusura bakmayın, mikrofonu ayarlamaya çalışıyorum. Tam oturmadı işte mikrofonda falan sistemler. Video çekmek için. Her neyse durduruyorum. Hem biraz cobblestone kasacağım. Bu arada canavarlarla dövüşebiliriz. Burada şu obsidyanı falan bırakayım ya. Hatta gelin abi. Ne? He tamam. Ağaç büyümüş. Chest kardeşim gel. Chestler şurada dursun. Double chest, large chest, büyük öküz gibi. Obsidian ve bucket'ı bırak. Sen git, stick gitsin. Çabucak iki tane cobblestone lazım.
Tamam. Şuraya. Bu canavarlar gelmesin diye yaptım bunu. Şimdi şu arkadaşı kıralım. Çok değerli ağaç kardeşimiz. Şu anda bir şey görmüyor olabilirsiniz. Şu brightness'ı full yapalım. Evet, şu anda daha iyi olmalı. İnşallah bundan çıkar. Aa, elma çıktı. Sapling lazım, sapling. Aa, çıktı sapling. Tamam, en azından zararımız olmadı. Ama karımıza da olmadı. Bir tane daha sapling çıksa hiç fena olmaz. Aa! Uçtu. Evet, lütfen. Allah be. Helal olsun. Çok iyi oldu bu, çok iyi. Ha, ağacı kesmedik lan. Şunu al, elmayı da yiyelim. Evet. Şimdi bunu, bu arada zombiler canlanmış. Bu ağacı keselim ya biz. Tamam, kestik. Var mısınız kickbox? Birazdan savaşırız ya, eğlenceli oluyor bazen. Şimdi senin 4 tane torch olacak. Of, geriye doğru atladım bir an. Şu sapling'i de şuraya dikelim. Tamamdır. Gidin siz de. Şimdi videonun süresine falan bakmadım ben ya. Arkadaşlar durdu, biraz da cobblestone kasıp videonun süresine bakıp geleceğim. Evet arkadaşlar, döndüm, videonun süresine baktım. Birazcık da cobblestone kastım. 21-22 dakika civarı bir şey olmuş. 42 saniye mi ne, 20 dakika falan olmuş. Şimdi kastım cobblestone'larla adayı genişleteceğiz. Oo, geriye düşüyorduk. Şöyle genişletelim. Saçmalığa bak. Yani saçmalıktan master yaptık şu anda. Şimdi bu bitkileri bizim korumaya yapmamız lazım. Derken üstüne basmayak.
Gelin abi şöyle siz cobblestone. Şu an elim shift'ten kayacak diye korkuyorum. Ne geldik mi? Ha, daha gelmemişiz. Abi bir adayı resetleyelim dedik, şu yaptığımızlara bak ya. Hadi. Evet. Evet, kazasız belasız yaptık şunu. Şimdi şu şekilde bir şey yaptım. Ezemiyoruz değil mi? Tamamdır. Tamam, onu ezemeyeceğimiz kesin şu anda. Şimdi şu şimdi duracak. İşte zombi spamlanmamış ya. Ayıp be. Ve şuraya da güvenli bir şekilde getirmeye çalışacağız. Derken şurada zombi spamlanırsa küfrederim. Korkarım çünkü. Ben Minecraft'ten korkan bir insan olarak, yani korkasından değil de şu creeper falan nefret ederim ya. Bir ara modlu Minecraft oynuyordum. Nasıl desem Rubber Tree biliyor musunuz bilmiyorum. Rubber Tree ağaçlarını yaptım ki çok kolay bulunmazlar. Oh pardon. Yaptım, creep işte ektim, büyüdüler. Tam toplarken creeper geldi, bir patladı. O ağaçlar mahvoldu. Yani tam nefretlik bir yaratık creeperlar. Şöyle koşalım çabuk. Ve adayı biraz ışıklandıralım ya, bu ne? Şöyle şuralara. O zaman arkadaşlar, şimdi o ikinci koruma yerini de yapsam mı diye düşünüyorum. Yapalım ya. Zararı yok. Elimizdeymişken bitirelim. O bir 50 tane falan kassak iyi olur. Şimdi konuşalım. Muhabbetimiz iyidir. Yani muhabbetim iyidir normalde benim ama şu video çekerken bazen heyecanlanıyorum. Yani gereksiz bir heyecan. Ama bilmiyorum. Heyecan yapıyorum genellikle. Ve kötü olabiliyor. Videonun kalitesini düşürebiliyor mesela. Heyecan, gereksiz heyecan.
Şimdi neden Mount & Blade Warband bitti derseniz, Mount & Blade Warband forma attım ve save'ini almadığım mal gibi mallık yaptım. O yüzden bitti arkadaşlar. Tekrar başlama gibi bir durum olur mu bilmiyorum ama o 5 bölümü silmeyeceğim. Yani şu anlık kesin karar budur. Silmeyecek o bölümler. Onun dışında bu Skyblock bilmiyorum. Çekeriz yine bir 8-9 bölüm. Baştan söyleyeyim, tüm challenge'ları yapmayacağım arkadaşlar. Yani tüm challenge'lar yapılmayacak, haberiniz olsun. Evet, son 3'e girdik. 2, 1 ve evet. 50 tane yeter ya. Bunlara düşmeyelim diye de harita yükledim. Yani nerede bulacağımızı bilelim. Hatta direkt şöyle bir önlem alayım ben. Ve cobblestone yetmeyecek. Buraya gelip de bitirememek saçmalık yani. Ya bir konuşamazlık tuttu ya. Of. Hadi abi. Şimdi balta kırılır tam olur. Hadi son 3 2 yes. Tamam, 11 tane de iyidir. İnşallah şimdi yeter ya. Ha, bitsin <laughs> artık bölüm. İlk bölümden coşmayalım. Son şurada koy. Neyse, şu da şöyle bir şey olsun. Bir tane arttı. Tamam, bu yolda güvenli hale getirdik. O zaman arkadaşlar SoLClick'le güzel bir Skyblock bölümündeydik. Adamızı genişlettik. Ağaçlarla falan uğraştık. Sapling çıkaramadığımız ağaçlar oldu. Adamızı genişlettik dediğim gibi. Oradaki chest'i boşalttık. Ve şu karpuz da herhalde. Ve acıktık baya. Eğlenceli bir bölümdü. Biraz sıkıcı olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Cidden hani sıkıcı oldu mu bilmiyorum ama ben eğlendim çekerken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve bir dahaki bölümlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.